<laughs> Herkese selam arkadaşlar. Bugün herkese selam demeyeceğim artık. Herkese selam oyun bebeleri diyeceğim. <laughs> Ee, ses için bu arada özür dilerim. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Ee, oyunun adını pek bilmiyorum. <laughs> Neyse sonra bakarız arkadaşlar. Upgrade. Right, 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 right. Right, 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 right. Artık böyle oldu. Ee, şimdi arkadaşlar buradan bir balımızı değiştirmemişiz. Tamam. Bunu oynayalım. O zaman yani bu topla oynayalım. Kapımı kapattım da. Şimdi gidelim. Maça, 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 ça, ça. Maça, ça, maça, ça. Hayır, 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 hayır. Bana vurmayın, bana vurmayın, please. Please, no, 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 no. Kenarlarda durmak tehlikeli arkadaşlar. Hey, ama bu haksızlık. Ama ben gitmeye çalışıyorum. Ya herkes bana topunu niye atıyor ya? Ya niye ben ya? Bu oyun herkes size kızgın arkadaşlar. Avuç sende. Ya ama niye ben ya? Paramı vereceğim değil mi illa bir ki? İlla bir vereceğim ha. Al senin yüzünden. Sen de uç. Uç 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 uç. Uç uç. Gözüm görmesin seni. Şimdi herkes bana kızgın. Çok güzel. Şimdi herkes bana atacak. Uç bakayım sen. Sen bir güzel uç. Sen de uç. Uç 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 uç. Uç git git git. Tamam. Bam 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 ne bu? Şuyum boş boş yay kazandım. Yay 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 yay. <laughs> Şimdiki bunu oynayalım. Ve kutu açıyoruz. Aç. Açacağız inşallah. Ve bundan, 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 bundan. Ya arkadaşlar ben bazı bazı karakterleri sevmem. En sevmediğim karakterleri size göstereyim. En sevmediğim karakter bu. Kıyafetleri de çirkin, kendisi de çirkin bence arkadaşlar. Ama bu çok şeker. Ama bence öyle.
Çirkin o hayvan. <laughs> Evet, uzadım. Daha kırkım ama. Hadi neyse. Kırkım, kırkım. Ay ay ay. Şimdi daha hızlı yürüyeceğiz. Bam bam bam. Anam anam. Arkadaşlar benim dünya rekorum iki milyon. Yani dünya rekoru dedim. Ee, oyun, bu oyundaki rekorum kaçtı ya? He he he. iki milyon az önce demiştim, unutuyorum arkadaşlar. Anam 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 anam. Nam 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 nam. Her şeyi çek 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 çek. Aha bir tane daha. Çok güzel. Aha da bir tane daha. Şunu da yaparsak. Son bir tanecik lazım. Evet. Şimdi arkadaşlar bin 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 alalım. Yan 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 yan. Onuncu ranka girmem gerek. Tamam, kestim kestim. Çok iyi çok iyi çok iyi. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Ay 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 ay. On ikinci miyim? Hadi ama. Hadi. Ya ama neden on ikinciyim? Acaba bana... Ay! Aa, aa, alacağım alacağım onu, ben alacağım. Ben alacağım, bana ne? Ben alacağım ben alacağım. Evet. Kes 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 kes. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Abi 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 abi. Bir. Yay, artık dokuzuncu sıradayız. İki. Eyvahlar olsun. İki ve eyvahlar olsun. Sıkıştım zannettim arkadaşlar. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Çekil be. Kaç veriyor? Oy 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 oy. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Çok oy oy dedim ya. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Üçüncü sıraya geçtim şimdiden. Evet. Ama kim öldü? Kim öldü? Ay, yemiş bile. Ben kendim ölüyorum. Ne? Şöyle. Bir tane daha, bir tane daha. Ver bakayım bana. Bam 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 bam. Seni saracağım. Annem annem. O kadar çok uzadım ki. Her türlü ölecekti zaten. Ölmemesi imkansızdı. Yani. Oy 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 oy. Abada bada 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 beş bin beş bin oy oy oy. Oy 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 çok büyüdüm, çok büyüdüm. Bayağı bir büyüdüm. <laughs> İkinci sıradayım ama üçe geçtim. Bunlar çok az veriyor ya. Pam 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 pam. Pam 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 pam. İkinci sıraya geçtim arkadaşlar. Anam kim öldü yine ya? Bana kim öldürüyor ya? Herkes ölüp ölüp duruyor ya. O biraz uzun bir şey. Ama azıcık o da. <laughs> Bir garip konuştum ama. Neyse. Ay ay oy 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 oy. Evet, sar em, alttaki yazı için sorry. Sar sar sarmak. Birinciydim az önce. Ya ya ya. Kim çarpar ki bana buradan? Ve birinci sıradayım. Yay. Yay. Arkadaşlar birinci sıradayım. Yay. Yay yay yay. Herkes bana niye çarpıyor? Yay. Oha oha ama cidden oha. Yeter la. Çarpmayın oğlum ya. Anam herkes çarpıyor bana. Çok uzun olduğum için mi acaba? Evet. Ondan yüzde yüz eminim de. Ve hızlıyım artık.
Ve hızım bitti. Can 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 can. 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 Can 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 can. Oğlum şu başka hayır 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 hayır. Dünya birincisiyken yenileyemem. Bam can can bam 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 bam. Dünya üçüncüsünü yiyorum. <laughs> Çok garip sesler çıkarttığım için sorayım. Ve dünya. Dünya. Ye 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 ye. Abicim sıkıştın. Oradaki kişi de çarparsa yani. Yani ya. Bom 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 bom. Ay ay ay. Ay kaçını çarpıyordum. Ve bu da benim. Oha, ne kadar çok varmış. Şimdi başkaca başkaca aşkım başkaca. Can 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 can. Anam anam ben sıkışmayayım ben sıkışmayayım ben sıkışmayayım. Tabii ki de sıkışamam yani. O adam beni şey yapması imkansız. Kendi kuyruğum değil zannettim ya. Yav yav yav. Ben bu kadar uzadım ya. Yani. Çok hızlanmışım. Oho, kaç kişi olacak ya? Yeter oğlum ya. Sinirim bozuldu benim artık. Sinirim bozulmaya başladı. Bak kesin bozuluyor ya. Kesin bozuluyor derken benim de kafa gitti ya. Yeter yeter. Abicim yeter. Yeter abi ya. Öf. Çekil. Ben toplayacağım. Benim bunlar benim. Hepsi benim.
Ay. Oy, ölüyordum. O bayağı uzunmuş kardeşimiz de. Kesin hemen birisi almaya çalışacak. Ha, hiç kimse almaya çalışmadı. Çikolata. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Kardeşimiz bayağı uzunmuş. Bayağı dediğim yani benden uzun olamaz da. <laughs> Onu da almayacağım artık yani. Bam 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 bam. <gasps> Abicim. Eğer onu birisi öldürmeseydi. Ben mi öldürdüm bilmiyorum gerçi. Ben ölüyordum. Ben öldürmüşüm. Oh, çok rahatladım ya. Abicim la lo le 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 lo li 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 li. Ay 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 ay. Dan din dan don din dan don din. Don din dan don. Yeter oğlum yeter. Bana çarpmayın. Çok uzunum diye mi çarpıyorsunuz bilmiyorum ama niye çarpıyorsunuz? Çarpmayın artık, sinirim bozulmaya başladı. Cidden arkadaşlar sinirim bozulmaya başladı. Bakalım arkadaşlar yeni rekorumu elde edebilecek mi? Daha doğrusu oyun bebisleri. Bebislerim yani. Bebis. Hmm. Çok mu yavaş yürüyor penguen? Yoksa bana mı öyle geliyor? Hakikaten çok yavaş yürüyor. Annem şuradaki şeyini al. Arkadaşlar bu, bu da bir şey öğrenmiş oldum. Ee, büyüdü, ne kadar büyürseniz o kadar fazla yavaş yürüyorsunuz. La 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 la. Yüz kişi çarptı. Yeter ya. Sen de çarp tamam ha. Nerede olduğunu artık unutuyorum. Ezberleyemiyorum ya. Annem. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Bam. Yok artık yani. Herkes birbirine çarpıp duruyor. Hayır hayır. Kendi tuzağıma yakalanmak.
Dünya üçüncüsü, oyun üçüncüsü. <sighs> Aa, rekoruma az kaldı. Rekorumu geçebilecek miyim bakalım arkadaşlar. Bebişlerim. Hep arkadaşlar diyorum ama unutuyorum bebişlerim demem gerektiğini. Ay! Hadi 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 hadi. Ne diyorum ben ya? Eyvah eyvah. Rekorumu geçmişim. Arkadaşlar. Rekorumu geçmişim. Yok artık yani. Bu kadar fazla kişi benim sayemde yok olmaz ki. Herkes niye çarpıyor bana? Annem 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 annem. Flash artık ben ya. Flash Penguin. Tamam, Flash'ım bitti. Bam bim bom bim bam bom bim bim bom. Bim bam bom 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 bim. Yok artık ama cidden yok artık. Herkes de bana çarpıyor ya. Bakalım arkadaşlar üç milyon yapabilecek miyiz? Ay! Anam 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 anam. Şay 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 makaya çay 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 makaya baby shark. Biraz bağırıyor olabilirim, bu yüzden özür dilerim. Sesleri lütfen çok açmayın. Hı. on yedi dakikada çekiyorum bu videoyu. Çünkü on yedi dakikada ancak bu kadar yapabiliyorum. Ya ama yok artık cidden ya. Cidden yok artık ama ya. Kardeşim seni de keseyim mi? Ha? Tamam. Şöyle de böyle. Ya yok artık ama cidden yeter ya. Nerede öldük lan? üç milyona getirmişiz arkadaşlar. Yeni rekorumuz üç milyon. Evet. on sekiz dakikada üç milyon yapabildim. on sekiz dakikada. Ay artık nefesim var ha oyunda. Çok yoruldum.
Herkes fazla yapmaya uğraşıyor. Ben yok olmak istiyorum. <laughs> Of. Oyun ne zaman bitecek ya? Arkadaşlar oyun ne zaman bitecek? Sıkılmaya başladım ben ya. Başka oyuna girmek istiyorum. Con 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 cin can con cin cin. Cidden sıkılmaya başladım. Ay, çok pistim ayrıca da. Arkadaşlar burası o kadar sıcak ki. Ya ne zaman bitecek? Ben videoyu burada bitireyim arkadaşlar. Hiçbir zaman bitmeyecek çünkü. Ee, bir girdik arkadaşlar. Bayağı, bayağı uzun sürdü. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bebişlerim. Eğer beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, abone olduktan sonra bildirim zilini açmayı unutmayın. Bye bye.